Şevval, bu kez sütlü tatlıları sıralamanı isteyeceğim körlemesine. Hazırsan başlayalım.
Hazırım. Sütlü tatlıları çok severim.
Aran çok iyi. Şerbetlilere kıyasla.
Şerbet sevmem.
Peki, kazandibi.
Oy, <laughs> altı.
altı. Kazandibiciler linçlesin seni. Supankle.
Aa, severim üç.
üç. Düşünmeden üçe gitti. Triliçe.
Ay hiç sevmem.
Hiç.
Hiç hem de on.
Keşkül.
Uf Tahsin. Ee, yedi. Güzel şeyler bekliyorum.
yedi. Güzel şeyler zaten bunlar.
En sevdiğim sütlü tatlıyı sormanı istiyorum.
Gayet güzel. Bilmiyorum artık.
Hangisi bilmiyorsun.
Revani.
Allah ya, revani diyor ya.
<laughs>
Dokuz.
Revani dokuza gitti.
İnanmıyorum sana.
Sütlaç.
Evet, yes, bir. <laughs> En sevdiğim tatlı, Allah'ım yaşasın, çok mutluyum.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika. Sütlaçlı. Evet, sütlaçı, ben sütlaçı çok severim arkadaşlar.
Tavuk göğsü.
İki olur.
Muhallebi.
Dört boş muydu? Olur.
Evet, boş.
Dört.
Sufle.
Beş olur sufle.
Cheesecake.
Aa güzel. Ben çok sevmem yani. Hani olsa bir iki çatal anca tırtıklarım. Cheesecake'in sekizde olması tam yerini buldu. Sütlacın bir de olması zaten bitirdi benim için listeyi. Harika.
Peki.